İkimiz de seviyoruz, ne güzel. Olmuş yerlerine bakıyoruz bütün aynalarda. İkimiz de seni beğeniyoruz, ne güzel. Mevsimler geçiyor üstümüzden. Susuz bir yolculuk, tıka basa dolu mataralar arasında. İkimiz de seni seviyoruz, ne güzel. Söylenmiş sözleri tekrarlamaktan ve incinmekten yine eski yaralarımızdan korkuyoruz. İkimiz de saklanıyoruz, ne güzel. Gözlerimizdeki ölü çocukları besliyoruz bütün gördüklerimizle. İkimiz de körüz kendimize, ne güzel. Sakındığımız yerlerimizden korkular açıyor, iyi niyetli çiçekler kılığında. Birbirimize hiç armağan vermiyoruz, ne güzel. İz bırakmak istemiyoruz tenlerimizde, evlerimizde. Çünkü kolay tespit ediliyor şarkılar. Silemiyoruz, ne güzel, yüreğimizdeki parmak izlerini. İkimiz de seviyoruz, ne güzel, eski sevgililerimizi. Okumaktan ve yazmaktan geçtik. Ama dilimize çeviremedik aşk yazısını. Okumaktan ve yazmaktan geçtik. Şimdi cebimizde yaralı sözcükler. Ne biriktirdiysek ona vurulduk. Entelektüel ay ışıklı akşamlarda ikimiz de seviyoruz. Ne güzel. Cebimizde yaralı sözcükler. İkimiz de seviyoruz. Ne güzel. Bir Yılmaz Odabaşı şiiri. Ne güzel.